Ah Melih 2 Melih, ah Melih hayır ya. Solda mı?
Fazlan ses aldım sanki.
Soldan ses almış olabilir. Aynen.
Sıktı bana.
Bombamız yok ki.
Var bir tane var.
Var mı?
Abi çok kötü attım ki ya.
Sağdaki odalar
Öldü biri. Bir tane daha var. Bir tane daha odada hemen sağda odada.
sağ odada.
Aynen.
Okey.
Bak bu benim. Bu benim. Bomba atıyor.
Gördüm. Okey tamam. Ne alemdesin?
İyiyim. İyiyim. Karnım yok sadece. Geldi. Öldü.
Harikasın.
Emre bittiler galiba.
Harikasın.
Nereden lan? Sen misin bu? Ben giriyorum Emre.
Orada sanırım. Orada sanırım.
Bahçeye girdim haberin olsun.
Ben de girdim.
Dur ama benim açım yok şu an. Oyuncu öldü.
Ne oluyor? Harikasın.
Sağ ol. Bilmiyorum bu başka biri olabilir. Bu kadar uzak olabilir mi?
Ya bu Melo başka biri olabilir.
Tamam bir bomba atacağım.
Ha, bu Scav'miş ya buradaki o benim duyduğum.
Tamam ben bir oyuncu aldım bu arada.
Öldü bu. Tamam sen o zaman o gördüğümüzü öldürdün. Bu benim duyduğum ses ottaki Scav'miş.
Tamam. Sensin değil mi zıplayan?
Hayır.
Tamam biri zıpladı.
Ön taraflarda mı?
Sen misin? Aha, bu sensin. Bilmiyorum.
Bu benim, bu benim. Bu benim.
Aa, aa burada.
Bu.
Öldü, öldü, öldü.
Helal olsun. Oyuncu mu?
Oyuncu oyuncu.
Abi süpersin ya.
Sağ ol.
Acaba arkadaşı mıydı bunun? Ayrı ayrı mı takılıyorlardı?
Allah olabilir ya.
Ah Melih 2 Melih, ah Melih hayır ya.
Geldi. Benim buradan galiba. Kapı açıldı benim buradan.
Tamam.
Geldi Emre.
Abi ben daha ne kadar vurayım anlamadım Melih ya.
Abi bir şey diyeyim mi? Senin mermiler bana geldi. O yüzden kaçtım geri ya. Abi ya.
Ah Melih 2 Melih, ah Melih hayır ya.
Bastım o zaman. Selamun aleyküm lan. Gel buraya gel.
What the fuck? What the fuck?
Bu ne lan? Bu ne abi? Öldürdüm. Oyuncu bu.
Helal. Hadi ya.
Bayağı sağlam bir de.
Helalim. Bayağı sağlam.
Oo.
Kaç headshot attım biliyor musun?
Oha. Ne vardı ki?
MP7 var.
Oy, zırh, kask falan.
Yani kaskı sağlam, vizörlü bir şey. Dur bir tane daha var yukarıda.
Oo. Helal.
34 level.
Çok da karanlık oldu ya.
Allah.
Meli.
Nereden lan? Sen misin bu?
Hayır.
Kila lan kila kila.
Ciddi misin?
Evet. Öldürdü beni Emre ya. Abi inanılmaz ya.
Meli beni de öldürebilirdik ya.
Ya 30 saat nişan alıp baktım sensin diye.
Ben sen sandım.
Aynen.
Evet koşuyor Fenerli.
Abi. <laughs>
Ah Meli iki Meli, ah Meli hayır ya.
Ah Melih 2 Melih, ah Melih hayır ya.